Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 11-17 Mart 2025 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Dost marka 5 kilogramlık yarım yağlı yoğurt 159,50. Dost marka 1000 gramlık tam yağlı kaymaklı çömlek yoğurt 99,50. İçim marka 200 milimlik ayran 7 lira. Aknaz marka 1000 gramlık yarım yağlı eritme peynir 239 lira. Sek marka labne üçlü olarak 94,50. Kuşadası 250 gramlık yarım yağlı tulum peyniri 79,50. Kuşadası tam yağlı olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 450 gram 3 dilim 129 lira. Namet marka 250 gramlık dana misket köfte ekşi sos ile 72,50. Yamak 1000 gramlık patatesli gül böreği 94,50. Banvit 1000 gramlık piliç baget 79,90. Pınar marka 900 gramlık açık büfe hindi salam 89,50. Aknaz marka 1000 gramlık yarım yağlı dilimli tost peyniri 219 lira. Aknaz marka 1500 gramlık yarım yağlı tost peyniri 300 lira. Güney marka 1000 gramlık tereyağı 319 lira. İçim marka 1 litrelik yağlı süt 24,50. Dost marka 2 litrelik ayran 48,50. İçim marka 200 milimlik yağlı krema 32,50. Dost marka 1 litrelik çikolatalı pastörize süt 39,50. Aknaz marka 1000 gramlık lor peyniri 59,50. Sultan marka 400 gramlık dana kangal sucuk 239 lira. 1 kilogramlık süper fresh mantı 109 lira. Mezzet 500 gramlık revani çeşitleri haşhaşlı portakallı 65 lira. Aytaç marka 60 gramlık dilimli hindi füme 27,50. Namet marka fıstıklı hindi salam ikili olarak 24 lira. Aknaz marka 1000 gramlık tam yağlı taze tava peyniri 149 lira. Murat Bey 200 gramlık burgu peynir 84,50. Kaanlar 600 gramlık tam yağlı olgun kaşar peyniri 179 lira. Danette ikilim puding dörtlü paket 40 lira. Sek marka 140 gramlık yaban mersinli kuark 27,50. Kerem marka 200 gramlık ballı kaymak 62,50. Biskolata Pia beyaz çikolata kaplamalı çilek jöleli Red Velvet Cake 39 lira. Biskolata Sticks sütlü çikolata kaplı fındık parçacıklı çubuk bisküvi 21 lira. Şölen Milango Dubai çikolatası 89 lira.
Ülker Stars X Large Çoki kurabiye çeşitleri 21 lira. Ülker Çizi tulum peyniri ve köz peyniri aromalı kraker 23.50. Ülker muzlu lokmalık halley üçlü olarak 47.50. Ülker Dankek portakallı tart kek 49 lira. Sarelle 700 gramlık kakaolu fındık kreması 149 lira. Eti Gong Pops karışık baharat aromalı mısır patlağı 37.50. Mixim dolgulu kurabiye İzmir bombası 42.50. Oslo 900 gramlık vanilya aromalı gofret 75 lira. Çerezza muhabbet mısır çerezi 18.50. Çerezza patlamış mısır 25 lira. Doğal 60 gramlık bakliyat cipsi 24.50. Haribo yumuşak şeker 25 lira. Eti Canga Antep fıstıklı karamelli çikolata bar 45 lira. Ülker Maxi, Ülker çikolatalı gofret Maxi 11.50. Korni tam tahıl bar dörtlü olarak 49.50. Doğuş Karadeniz bergamot aromalı demlik poşet çay yüzlü paket 69 lira. Meray tuzlu leblebi 160 gramı 24.50. 150 gramlık Hazarbey dut kurusu 49.50. Simbat marka 500 gramlık tuzlu yer fıstığı 64.50. Tchibo filtre kahve Gold Selection 250 gramı 119 lira. Nescafe 25'li paket hazır kahve çeşitleri 79 lira. Blackburn 1 litrelik Açai enerji içeceği 27.50. Avoya Blend meyveli mineralli gazlı içecek çeşitleri dörtlü olarak 65 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.